Herkese merhaba arkadaşlar, ben Musa ve Crazy Gamers'ın ilk videosunu çekiyorum. Yanımda kankalarım Salih ve Ertuğ var. Allah cezanı versin Ertuğ. <laughs> Ya, abi altın olmuş. Alt var ya full love olmuş ha.
Gel gel.
Dur vurma.
Yer falan yanıyor. Dur.
Vurma bir kalp.
İlk kim?
Ne oldu Ertuğrul? Ne oldu Ertuğrul?
Vurma bir kalp.
<laughs> Sessiz olun bir. Bir bekleyin. Şimdi ilk kim yapıyor?
Ha?
PvP kapışmaları yapıyoruz arkadaşlar bu arada.
Eto ile ben. İlk Eto ile ben.
Tamam, Eto ile sen yapın bakalım.
En sonunda şey yapalım mı be? Herkes tek.
Üçlü. Aynen. Clean up show yapalım.
Hadi geç. Kanka birini gelsene Eto.
Nereye gittin?
Eto gelsene. Ertuğ.
Lan. Aşağı düştüm. Lan yine aşağı düştüm bak.
Oğlum önündesin şu an.
Aşağı düştüm.
Eto önündesin.
Dur. TP. So.
<laughs>
<laughs>
Hadi. 3.
Dur bir dakika, hayır, yarım kalbim var. Salih.
Hayır ya, yok öyle abi, hayır. Direkt eğlenirsiniz, ben söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada map'i benim Salih benim için yaptı, ona teşekkür ederim.
Ya.
Salih Bey.
Önemli değil kardeşim.
Hadi başla.
Başla. Ben sizi çekiyorum.
Ah oha.
Neredesin?
Makro açmış, makro açmış.
Allah Kur'an çarpsın makro yok.
Ben sizi şöyle çekiyorum.
Oğlum vallahi Allah çarpmış.
Ben sizi çekiyorum şöyle. Oo, sağ kulvardan atağa çıkan.
Öldüm lan.
Aha.
Oo, Ertuğrul kazandı.
Ben.
Ertuğrul makro mu açtı?
Vallahi 3,5 3 kalp 3 kalp.
Şaka yapıyorum, şaka. Tamam. Ertuğrul sevincini yaşarken biz de onu çekiyoruz.
Ya vurma Salih.
Salih direkt başladı. Salih yine mi ölecek? Evet.
Evet.
Ertuğrul öldü ama 1-1.
Yapma.
Şu an 1-1. Ertuğ bizi ilgilendirmez. Bu oyunda kural yok.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Bu oyunda kural yok Ertuğ.
Ya bak yapma şöyle.
<laughs> Tamam gel.
Hadi başlayacağız. Bekle köşeye git 1-0.
Ben sizi şöyle izleyeyim.
Başla.
Oğlum dur daha kalplerim dolmadı lan daha.
Bu oyunda kural yok.
<laughs>
<laughs>
Anladım.
Kim kırdı orayı? Allah'ım.
Ben kırdım, ben kırdım.
Hadi baş.
Sağ kulvardan hata geçen birisi olacak.
Oğlum dur lan kalplerim dolmadı.
Oğlum hadi dolunca söyle ama.
Dur bir kalbim kaldı. Bir kalp önemli değil. Yarım kalp.
Hunger Games falan.
Tamam doldu hadi.
Başlayan oyun.
Hadi. Aa vuramıyorum. Vuramıyorum.
Neredesin? Neredesin?
Oha lan oğlum şey vuruyor ya.
Hayır hayır, alakası yok, alakası yok. Öyle bir şey yok.
Oğlum.
<laughs> Bir dakika bir dakika, sessiz olmaz.
Oğlum ben bunu saymam. Lava attı sayma.
Ha tamam tamam söyle söyle.
Lava sayma.
2-0 şu anda bekle.
Hayır oğlum 1-1 hala. 1-0.
1-0 oğlum, ben vurdum çocuğa.
Niye vuruyorsun bana?
Aynen o da vurdu gördün mü?
Ben Ertuğrul'a vurmaya çalıştım. Karıştırıyorum oğlum sizi. <laughs>
Bir dakika şey kalplerim dolsun. Ama yeri kırma Musa gerçekten bak.
Tamam, kırmayacağım.
Şeylik yapma. Bir dakika.
Sizi o kadar güzel çekiyorum ki şu an var ya, videoya bayılacaksınız videoya. Poz ver. Şu an sen kimsin?
Ben Salih.
Salih.
Salih de yazıyor.
Salih şimdi şey yap. Poz ver. O hemen.
Hadi gel. Foto çekelim.
Salih. Çektim. Hadi şimdi kalbiniz doldu mu? Ana dur yanlışlıkla.
Oldu. Hadi başla. Ya bak.
Başla.
Vurma. Tamam.
O Salih. Salih. Of bir ota bir or bir bu.
Oha oha oha. Bak bakma.
Hadi. Hadi.
Eşit şu an. Öldü.
Hadi be.
Tamam Salih kazandı. Salih hak etti ama hakikaten bunu hak etti.
1-1.
1-1.
Ha, hile var ya.
GG. Salih GG yazsana oğlum.
Oha öldüm. <laughs>
<laughs> Kanka benim sesim normaldi değil mi?
Evet.
Şimdi biraz mikrofonu yakınlaştırdım da.
Normal hadi başla Eto. Başla Eto.
Baş. Dur dur vurma vurma vurma.
Oğlum bak tamam hadi hadi.
Abi yer full love olmuş ha söyleyeyim.
La oğlum bizi çeksene, nereye gidiyor?
Dur geliyorum.
Heal basmayı biliyor musun?
Çekeceğim size. Sizi çok güzel çekeceğim.
Salih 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 Musa görmeden.
Şu an hayır görüyorum ki mal şu an.
Hadi hadi hadi.
Dur dur. Bir kalp kalp.
Hadi Eto.
Yarım kalp.
Hadi oğlum.
Yarım kalp. Yarım kalp.
Oğlum kim çek işte.
Yarım kalp. Oha yarım kalp için ki.
Hadi başla.
Hadi. Hadi.
Kim alacak?
Hadi.
Kim alacak?
Oha oha.
Of.
Ah!
4
Salih lava mı atacak? Salih. Salih mi Ertuğrul Salih?
Yeah! 2-1 çevirdi. Salih çevirdi.
Salih çevirdi alırsa GG yapacak.
Vurma. Lan. Ha.
Ertuğrul ağlıyordu. <laughs>
Kim aldı lan?
Ertuğrul bak. Ertuğrul canda olmadan bana vurmaya çalışıyor yerde.
Şimdi son, bu son olabilir.
Eto Eto Eto.
Ne? Tamam.
Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar, hiçbir şey yapmadım.
Dur başlama. 3, 2, 1. <clears throat>
Dur oğlum dur, kalplerim dolmadı.
Ya var ya. <laughs>
Daha oğlum 2 tane kalbim var. Bir dakika bekleyin.
Bak sen kesin makrosun Salih söyleyeyim.
Oğlum ne makrosu lan?
Her halükarda.
Hadi hadi. <laughs> Oğlum devam edin lan. <laughs> Bana gelsin sıra.
Dur başla.
Dur oğlum bir kalbim kaldı.
Oğlum 5 dakikadır 3 vs atabiliriz, fark ettiniz mi?
Hadi başla.
Bu videoyu atması bana girecek ama söyleyeyim.
Ne?
Of. Kim alacak?
Oha nerede?
Kim alacak?
Nerede?
Hadi hadi.
Kesin
Of of
Hadi
öldü öldü öldü.
of uçan.
hadi. Yeah.
Salih mi aldı? GG.
Aldım.
Şimdi Salih'le ben yapıyoruz.
Aynen.
Bu top niye basmıyor ya? Heh. Bekleyin game moda geçeyim.
Evet arkadaşlar şimdi nasıl PvP atıldığını Salih'e gösterelim. Salih inşallah makro açmamıştır. Aa bu tabelayı kim kırdı?
Hangi ne tabelası lan?
Şunun üstünde bir tabela vardı.
Ben kes, ben bir şey
Kesin Ertuğ kırdı ha. Bak. <laughs>
Burada iron silah Ertuğrul.
Ne?
Ha, lag oluyor abi ölünce.
Çok zevkli ama ya size ben.
Ertuğrul öldürsene bakalım lag mı oluyor?
Hayır öldürme.
Öldürüyorum.
Hayır. Hayır. Hayır.
Gel gel. Vurayım şunu. Havada öldün lan.
Yo Allah falan olmuyor.
Senin internetin nasıl?
Hayır lan benim internetim yeni bağlandı mal.
Hayır hayır.
Mükemmel hızda.
Seni diyorum Salih.
Yapma yapma yapma. Ya, bekleyin keep inventory çek.
Tamam tamam. Keep inventory var zaten.
Ne var mı o zaman? Öyle. Bekleyin şimdi.
Bir dakika.
Abi FPS'imi kontrol edeyim. Şöyle atayım şimdi. İyi tamam.
Bir dakika ben az aşağı gidip geliyorum.
Tamam. Gel buraya Salihcan gel.
Oha lavlara lavlara bak.
Bir dakika dur. Ben şuradan setim falan alayım da.
Watch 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 watch. Salih.
Ya gördüm lan, tamam tamam.
<laughs> Ya.
Gördüm oğlum.
Tamam tamam vallahi keseceğim Salih'i. Salih hazır mısın? Gel gel.
Bekle, yarım kalp bekle.
Tamam. Vah.
Başla.
Bekle bekle bekle.
Başlama ben lan takıldım.
Ertuğ Hakem gel abi.
Geldim.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Başla.
Harika bir çatışma. <laughs>
<laughs> Eto sus Allah aşkına sus Eto.
<laughs>
Hadi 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 kesin kesin şey Musa Musa Musa.
Aç abi.
Yes GG. Evet.
Kaç kalp kaldı? Doğru söyle kaç kalp?
Abi iki kalp. Vallahi iki kalp.
Dur dur şurada iki bloğu kırdım.
Yapma. Vursanıza. <laughs>
Demir.
Daha Salih Bey tarafından lafa atılmış.
Lava mı atılmış?
Şunu alalım. Abi.
Ha.
Hazır mıyız?
Aga çıplama sesini duymuyor musunuz? Bir de bana makro diyorsunuz. Makroysam adam nasıl kesiyor?
Yok yok Salih makro değilsin.
Şaka.
Ertuğrul mu? <laughs>
Sen
Hadi.
Oğlum makro diye ağlıyor.
Hadi oğlum videodayız lan. Biraz seri olun. 8 dakika oldu.
Hadi bey.
tamam.
Bekle geç. Hayır başlamadı. Geç geç.
Tamam.
Bir kalp eksik. Bekle.
Benim de yarım kalp.
Bekle. Şunu diyeyim. Başla.
Başla hadi.
Bir bakalım. Salih makro. <laughs>
Oğlum dur lan dur.
Tamam tamam. Hayır hayır yok. Tamam tamam. Hile olur.
Hayır durma yok durma yok.
Tamam tamam. Peaceful al. Bütün şeyin de olsun. Aa olmuyor değil mi? Peaceful. Peaceful.
Dur dur az oyun dursun oyun dur oyun dur.
Dur bekle iki kalp kaldı.
Salih az gel.
Hayır.
Oha kılıcına.
Ne attı ne attı? En çatlı kılıç attı.
Hayır enchantlı kılıç değil.
Ver şunu. Bırak onu bırak onu.
Enchantlı kılıç değil.
Bırak onu. Bırak onu. Salih bırak onu.
Oha.
Oha oha. Oha diyorum başka bir şey demiyorum. Ya oha ya. Abi yapmayın şöyle pislik ya. Video 8 dakika oldu.
What? Vallahi bana.
Video 9 dakika oldu abi. Video bana giriyor biliyorsunuz abi, yapmayın şöyle.
Tamam abi bu son hadi.
Tamam ben de yeni şey aldım.
Emsiz abi. Hadi. Hadi baba.
Arkadaşlar bir de videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki, bilmiyorsunuz gerçi, nereden bileceksiniz. Daha hızlı gelir PvP kapışmaları. Tabi Salih bize yeni map yapacak. Bize söz verdi Salih.
Tabii ki daha güzel.
Musa.
Tamam çık.
Tamam mı?
Tamam çık. Çık.
Eto vallahi kızarım.
Bu Ertuğ için.
Gel gel.
Bu Ertuğ için. Eto. Başlıyoruz. Başla.
Hadi.
Za!
Musa, Musa.
Musa aldı, Musa aldı. Oğlum 500 kere vurdu adam. Kesin aldı.
Musa. Aha aha aha. Öldü.
Öldüm, öldüm lan öldüm.
O GG. Tamam. Abi benim PvP'm iyiymiş lan. Şaka maka vallahi iyi benim PvP'm ha.
Arkadan vuracak. Arkalayacak mı?
Bekle ama. Daha iyi oldu. En azından kill yazmak zorunda kalmadım. Şöyle FPS'yi kontrol edelim. 59 tamam. İyi. Geç önüne.
FPS kaç? FPS.
50 FPS şu an 60 sabit. Oynamıyor.
Abi.
En iyisi yani.
Abi.
Geç kanka. Salih geç önüne.
Na na na.
Arkadaşlar bu arada yine ekran kartı taktıracağım. Bir sus lan. Ertuğ bir sus Allah'ını seversen. Başla. Başla.
Hadi bakayım.
Alan birinci biliyorsun değil mi Salih?
Aynen. Alan birinci, alan birinci, alan birinci, alan birinci, alan birinci.
Ama ben Ertuğrul'la da yapacağım yine de.
Aldı, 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 aldı.
Ben yine de Ertuğrul'la da yapacağım ha.
Oha.
Ben yine Ertuğ... Gel şimdi Ertuğ senle yapıyoruz.
Oğlum lava girmekten öleceğim lan.
Ertuğ beni yenersen Salih'le yapacaksın. Ama beni yenemezsen üçüncüsün.
Dur. Bekleyin. Ya vurma. Vurma, kim vuruyor?
Bilmiyorum.
Salih vuruyor.
Abi hadi. 11 dakika oldu, 15 dakikaya bitirelim bunu. Bu video 15 dakikalık olsun.
Musa, Musa baksana. Kazık bana girdi.
Bakıyorum. Of.
Hadi gel.
Of fena girdi.
2,5 kalple meydan okuyorum.
Ama arada şey var lan.
Musa.
Ha.
1,5 kalple meydan okuyorum lan. Hadi gel.
Ya oğlum hadi başla adam akıllı. Kill yap. Abi toggle down falan dedi.
Çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Neden?
Ben çıkıyorum.
Ha peki. Hadi görüşürüz. O zaman burada da bitirelim galiba. Baskin yedi Ertuğrul. Salih yapalım mı seninle bir kere daha yoksa videoyu bitireyim mi direkt? Ha? Ciu ciu. Salih. Duyuyor mu beni? Bitsin mi? Neyse bitiriyorum o zaman. Evet arkadaşlar ilk videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer benim videolarımdan da daha çabuk haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bunu sağlayabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.